Platform sunar. Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanlığı'nın birlikte düzenlediği sekizinci İstanbul Edebiyat Festivali, Kızlar Ağası Medresesi'nde kapanış töreniyle sona erdi. Edebiyat ve darbeler temasıyla bir hafta boyunca etkinliklerin düzenlendiği festival, birçok ismi edebiyat severlerle buluşturdu. Festivalin kapanış töreninde Ali Ural, Nurullah Genç, Nurettin Duman, Bestami Yazgan, Emre Miyasoğlu gibi birçok isim şiirlerini seslendirdi.
Çocuğum, babanı elmas mahfazasına koydular. Tabut değil bu. Nasıl yaşanacağını öğretmek için öldü baban. Hepsi bu. Hayır, ölmedi. Hak diridir diyor misafirine. Hepsi bu değil. Yanından ayrılmayacak aldıkça nefes. Buhurunu tanırsın babanın. Böyle kokar vatan işte.
Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte organize ettiğimiz İstanbul Edebiyat Festivali bu yıl sekizincisi düzenlendi. Coşku dolu, heyecan dolu, birikim dolu bir festival geçirdik. Ve özellikle İstanbul'u kültür sanat severlerin muazzam bir ilgisi vardı. Bu muazzam ilginin en çoğunu gençler paylaştılar. Ben buradan üniversitelerden, farklı üniversitelerden festivalimize altı gün boyunca gelen, not tutan, yazarlarla buluşan, şairlerle konuşan gençlerimizi tebrik ediyorum. Edebiyat Festivali'nin son gününde her yıl geleneksel olarak Edebiyat Festivali özel ödülleri veriliyor. Şairlere, yazarlara, şiirde, denemede, romanda, öyküde. Biz bu seneye has on beş Temmuz'da meydanlarda destan yazan, asıl destanı yazan milletimizin kıymetli evlatlarına, şehitlerimizi temsilen iki şehidimize ve gazilerimizi temsilen iki gazimize ödüllerimizi verdik. Bu bir anlamda ödülden ziyade bir teşekkür beratı ve onlara duyduğumuz saygının bir işareti.
Festival özel ödülleri kapsamında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmail Kahraman adına Meclis İdari Amiri Ahmet Gündoğdu'ya, şair Mustafa Kara, güvenlik danışmanı yazar Mete Yarar'a ve Diriliş Ertuğrul dizisine ödüller verildi. Şeref Berat Ödülü on beş Temmuz şehidi Mustafa Canbaz'ın eşi Semra Canbaz ve oğlu Alparslan Canbaz'a şair Hüseyin Akın tarafından verildi.
Babamın on beş Temmuz'dan önceki hayatı da film gibiydi. Ben onun hayatını İnşallah filme çekeceğim. Sinemaya ilgim var. Haymatlos adıyla yapacaktım bunu. Vatansızdı kendisi. Şimdi tabii tam film oldu hayatı. Bunu mecburen yapmak zorunda hissediyorum kendimi. İnşallah yapacağım. Fakat dediğimiz gibi biz sinemada niye yokuz, edebiyatta niye yokuz filan böyle konuşuyoruz. Ben Diriliş dizisine girmek istiyordum epeydir. Kendimi Diriliş Postası gazetesinde buldum. Yani <laughs> beni isimler medyaya sokmaya çalışıyorlar. Ya diyorum hani sinema istiyorum ben. E, olmadı. İnşallah bundan sonra <laughs> tek kaldım. <laughs> Direneceğim.
on beş Temmuz gazilerinden Sabir Ünal ve Safiye Bayat'a ödülleri takdim edildi.
on beş Temmuz gecesi milletimiz bir destan yazdı. Bu destanı e, kendi bedenleriyle e, yazdılar. Kimisi şehit oldu, kimisi gazi oldu. Bu destanın gelecek nesillere aktarılması için edebiyatçılarımıza ve diğer sanatçı arkadaşlara büyük görev düşüyor. Özellikle sinema sektöründe çalışan abilere. Bu, an, bu yüzden dolayı bu akşam bana verilen bu ödülü önemli görüyorum.
on beş Temmuz Şeref Ödülünü takdim edecek tabii alkışlarımızla efendim.
Bugünlerin sayısı arttığında on beş Temmuz unutulmayacak. Çünkü tarihe not düştüğünüzde, aradan otuz yıl geçtiğinde, kırk yıl geçtiğinde döndüğümüzde bu kitaplara bakarak gençler o gün ne yaşandığını görecekler. Ben elimden geldiği kadar kitabını yazdım. Tarihe bir not düşmeye çalıştım. Şunu da yapmaya devam ediyorum. on beş Temmuz'u anlatmaya devam ediyorum. on beş Temmuz süreci öncesi ve sonrasını anlatmaya devam ediyorum. Belgesellerle de anlatmaya çalışıyorum. Televizyon programları anlatmaya çalışıyorum. Türkiye Yazarlar Birliği'nin bana bu ödülü vermiş olması benim, benim için çok anlamlı. Ee, bir defa ilk ödülüm benim bu. Ee, o anlamda Yazarlar Birliği'nden almış olmak benim için çok değerli. Söylenen ifadeler benim için çok değerli. Ödüle veriliş şekli benim için çok değerli. Valla e, anlatamam ama ben bu ödülü kendim adına almadım. O yirmi beş on beş Temmuz'da bizi, bizi burada bulunmaya hak ettiren o şehitlerimiz, gazilerimiz için ve bugün hala dünyanın her yerinde bizim adımıza mücadele eden güvenlik güçleri ve vatandaşlarımız için aldım. O yüzden çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
on beş Temmuz'da bu vatan için, hepimiz için kanını döken, şehit olan tüm abilerimiz, tüm kardeşlerimiz için Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum. Tüm yaralarımıza Allah acil şifalar versin. Ee, İnşallah böyle şeyler yaşamayız bu ülkede bir de. Evet. Dediğim gibi bu ödülü e, sevgili yapımcımız Mehmet Boz'la e, ve şahsım adına çok severek kabul ettik, isteyerek kabul ettik. Sağ olun, var olun.
Şehit Ömer Halis Demir'in ailesine verilecek on beş Temmuz Şehitleri Ödülü ise T Y B İstanbul Şubesi yetkilileri ve yazarlar tarafından mezar ziyaretinin ardından ailesine takdim edilecek.
Bu sene Edebiyat Festivali coşku dolu, bereket dolu ve güzellik dolu geçti. İnşallah sonraki senelerde İstanbul Edebiyat Festivali uluslararası bir hale gelmiş şekilde İstanbullulara seslenecek. Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi de bu vesileyle, festivallerle, kongreyle, sempozyumla, panelle vatan nöbetine, kültür nöbetine devam edecek. Bütün dostlarımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi ve İ B B Kültür Daire Başkanlığı'nın birlikte düzenlediği sekizinci İstanbul Edebiyat Festivali dopdolu programıyla sona erdi.
Bu milletin evlatlarına, bu toprakların değerlerini dert edinen insanlara verilecek. İnşallah bir sonraki Edebiyat Festivali'nde kültürel iktidarın, sinemanın, sanatın, romanın, şiirin bu topraklarda, bu kesimde en zirve bir şekilde işlendiği günlere ermeyi diliyorum. Katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Platform sundu.